Baba bunları keserken bağ mı koydun buraya, bağladın?
Topladım yapraklarını, şimdi kolay yaslanıyor şimdi.
Ha.
O kara gözlerine bakıp da doyamadım. O kara gözlerine bakıp da doyamadım. Gözlerin sarhoşum, yılları sayamadım, yılları sayamadım. Güzel kara gözleri yaratmıştır yaradan. Güzel kara gözleri yaratmıştır yaradan. Sevelim birbirini, çekilsinler aradan, çekilsinler aradan. Nedir seni üzenler, kimdir seni ağlatan? Nedir seni üzenler, kimdir seni ağlatan? Gözlerinli sevgilim, gözlerindir sevgilim, beni sana bağladan, beni sana bağladan.
Bu arada tarlaların içerisinde oluşan, büyüyen lahanalara bakın. Bunlar anne baba bereketi. Yani mısır bahçesinin içerisine dikiliyor. Yanında fasulye masulye ne ararsan var. Bunlar yani öylesine araya dikiliyor. Mısırlar, fasulyeler kalktıktan sonra tarladaki berekete bakın ya, mis gibi lahana. Bunlar mısırlara ayıklanmış yulaflar. Şuradan bir tane çuval alalım. Onları da doldurayım ben. Bugün Hacı Baba'ya yardım ediyoruz. Çocukluğumuzda bu işleri yapardık. Kasabımız buna son derece uygun ve alışıktı. Şimdi zorlanıyoruz yani, böyle bir hafta on gün alışma devresi var. Çalışmak lazım tarlada, sonra vücut açılıyor. Evet, şimdi şöyle kameramızı yan tarafa koyalım. Buradan mısırları dolduralım. Bunlar bereket. Bunlar eve gidecek. Evde soyulacak. Sonrasında çeten dediğimiz kenarlara delikli, üstü kapalı depo diyoruz. Birazdan çıkınca onun da resmini eklerim buraya. Yere dökülüyor. Bir kış orada bekliyorlar. Orada bozulmuyor. Sonra bahara girerken bu mısırlar oradan çıkartılıyor. Aynı böyle çuvallara koyuluyor. Dövüyoruz ona. Dövme demek büyük odunla vuruluyor. Tanesi kumuşundan ayıklanıyor. Sonraki süreç değirmen. Artık ondan sonra ne yapmak isterseniz, mısır ekmeği yapmak isterseniz hamurunu yaparsınız. Sobanın fırınına ekmeği salarsınız. Efendim. Evet, mısırlarda zor işlerden bir tanesi bu yulafların taşınması. Bizde bir tane küçük buzağı var. Ama babam alışkın olduğu için sanki üç beş tane hayvan varmış gibi bunları dama taşıyoruz. Olsun, onun gönlü olsun diye biz de yapıyoruz.
İlk baştan biraz vücut hamdı. Ama şimdi vücut yavaş yavaş açıldı. Bu işler böyle biraz hangi iş olursa olsun bedenen çalıştıktan sonra vücut hemen yeni koşullara adapte oluyor. Allah vücudumuzu harika yaratmış. Hemen vücut kendini zorlu koşullara hazırlıyor. Mucize. Bakın burada yerde bir sürü sırkan var. Şimdi bunları birazdan alacağım. Bunlar romatizmal rahatsızlıklarda çok faydalı. Özellikle iltihaplı romatizmada büyük rahatlama sağlıyor bunu. on dakika on beş dakika böyle kısık ateşte kaynatıyorsun.
Geçmişler unutulur,
Suyunu içiyorsun. İmkan varsa biraz da aktarlarda oluyor kiraz sapı.
geçmişler unutulur, acılar son bulursa, acılar son bulursa.
Ondan katıyorsun ona. İsteyen limon da sıkabilir. Normal çay gibi içiyorsun yani. Güzel de bir içimi var öyle. İnsanı zorlamıyor. Bende de aynı rahatsızlık olduğu için bu tür konuları araştırıyorum, uyguluyorum.
Çiçekler çok sevinir, çiçekler çok sevinir, dalları solmamışsa, dalları solmamışsa.
Allah'a şükür beş altı aydan beri sürekli kullandığım bir haftalık iğne vardı. Onu da bıraktım.
Hiç unutulmaz insan, sevgi tam almışsa, sevgi tam almışsa, sevgi tam. Hiç unutulmaz insan, sevgi tam almışsa, sevgi tam almışsa, sevgi tam.
Oh. Zor zor.